Merhaba, biz bugün Paw Patrol ekibinden kimi çizecektik Çağrı?
Marshall. Ama bu arada 10.000 tanesini çizeceğiz.
Marshall'ı çizeceğiz.
Annem köpekleri çizecek.
Marshall'ın şu şekilde. Hı.
Ben de Embroider'ı çizeceğim.
Ryder'ı, tamam. Ben şimdi şapkasıyla başlayacağım.
Anne, ben senin çizdiğin çizgileri boyayacağım.
Efendim. Tamam.
Ama bitirince çizgileri.
Tamam. Ryder'ın şapkasıyla... Ay bu kimdi ya?
Bu Zuma başka.
Zuma.
Zuma değil.
Hı. Kim?
Marshall.
Marshall. Marshall'ın şapkasıyla başladım. Kulağıyla devam ediyorum.
Zuma başka ama.
Tamam.
Zuma işte bu.
Ben mavi olanı Zuma sanıyordum. Meğer bu Marshall'mış. Evet, şöyle benekli bir köpek.
Mavi olan Chase.
Bu kim?
Marshall.
Marshall, tamam. Marshall'ın şöyle burnuyla devam edelim. Sadece kağıtları çiziyoruz değil mi Çağrı? Tamam, dur anneciğim. Şuradan kağıt al istersen. Şurada şöyle üçgen gibi bir burnu var.
Zaten Marshall'ın boyu çok kısa.
Neyi? Boyu mu kısa?
Evet ama kırmızı boyaması yok ki.
Şöyle ağzı.
Marshall kırmızı.
Şurada dili.
Marshall kırmızı.
Tamam anneciğim, pastel boyan da var. Ve bir sürü boyan var.
Ne? Şimdi rahatladım.
Şöyle. Sıra şuradaki kulağına geldi.
Sıradışı Tanrı. Sıradışı Tanrı. Hem pastel boyamış kurumuyor ki, onların kapağı yok. Sihirli bu boya.
Öyle mi? Dur anneciğim, önce bitiriyorum, sonra boyuyorsun.
Niye? Bitirince değil.
Şimdi şapkasıyla devam edeceğim şuradan.
İşte böyle kırmızı.
Çağrı, bunun başındaki şurada bizde var mı bu karakter?
Evet.
Gösterir misin bana?
Göstereceğim. Dur birazdan bulurum.
Tamam.
Ben şunun arabasını vurdum ama Marshall'ın kendisini vuramadım.
Aa, o mu?
Evet, Marshall'ın arabası bu.
Tamam. O köpek de oradadır. Bak bakalım.
Köpek bunun içinde değil ama. İçine girmez.
Bu köpeğin özelliğini biliyor musun?
Sırtından su atabiliyor.
Öyle mi?
Hı hı.
İtfaiye gibi yani.
Yani Marshall aslında itfaiyeci. Bak anne, Marshall'ın kendisi bu.
Bravo.
Marshall beyaz bir köpek.
Evet, bulduğun için teşekkür ederim. Onu da oraya koy. Birazdan şapkası bitiyor. Evet, şimdi gözlerini yapacağım.
Yapabilir miyim şimdi şapkasını?
Hayır anneciğim, biraz bekliyorsun.
Ay, çok sabırlı olmak çok zor.
Öyle mi?
Baştan açabilirim belki seni.
Ha?
Seni baştan açabilirim.
O ne demek?
Bak, çivi baştan açıyoruz ya bazen. İşte ben de seni o yüzden.
Beni başa mı saracaksın yani?
Hı hı.
O nasıl olabilir ki? Böyle gözünü
Kandırdım.
kat kat yapmışlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Evet Çağrı. Gel böyle. Marshall'ın özelliklerini bize anlat.
Sırtındaki şurasından su fışkırtabiliyor.
Hı.
Başka bir şey yapamıyor.
Arabası nasıl?
Arabasını göstereyim. Birazdan da Marshall'ın arabasını çizeceğiz.
Peki Marshall'ın arabasının bir özelliği var mı?
Marshall'ın arabasını hem merdiven çıkıyor hem de su fışkırtabiliyor.
Yani bu baya baya itfaiyeci bir köpek, öyle mi?
Hı hı.
Peki diğerlerinin özelliklerini biliyor musun?
Onları da yapınca soracağım.
Öyle mi?
Hı.
Burasında bir rozeti var bunun galiba, değil mi?
Evet. O ne olduğunu yapıyor.
Şapkasıyla
Ne olduğunu anlatıyor.
aynı rozeti var. Farkındasın değil mi?
Hı hı. Bunu zaten çizgi filmlerde de gördüğüm için biliyorum.
Öyle mi? Şöyle sırtını çiziyorum. Şimdi ayak patilerindeyim.
Biraz sen de görün be.
Şimdi patilerindeyim Çağrı.
Hı?
Bak şöyle patileri var değil mi köpeklerin? Boyamak için sabırsızlanıyorsun galiba.
Hı hı.
Ama önce ben bitirsem iyi olur.
Ama uzak Aha. Üf be.
Sen bugünlerde çok fazla çizim videosu izliyorsun değil mi?
Hı hı.
Neden öyle?
Çünkü
Çünkü seviyor musun?
Ondan bir tek resim çizimi istiyorum. Hatta hayvan bile izledim.
Öyle mi? Hangi hayvanı izledin?
Bütün hayvanlar var hem de.
Sen bir de şirinleri de seviyorsun.
Hı hı.
Biz şirinlere de gittik bu arada, değil mi?
La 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 la.
Şirinlerdeki yaramaz şirin var mı?
Yok. Bir tek kokuşuk şirin mi diye arkadaşlar var.
Kokuşuk mu?
Hı hı. Çok komik değil mi?
Hmm, evet. Peki bir şey söyleyeceğim. Duvarların arasında birini görmüştük. Şirinlerin evinde. Kimdi o?
Kimdi?
Yaramaz bir pisicik.
Azman, Azman.
Evet, Azman'ı da gördük, değil mi?
Hı hı.
Bir de yanında kim vardı sahibi?
Gargamel.
Evet. Sen sevdin mi orayı?
Evet. Tekrar gidebilir miyiz?
Tekrar mı? Umarım.
Umarım. Ben oraya gittiğimi unuttum. Hayvanat bahçesine gitmedik. Değil mi?
Gitmedik mi?
Hı hı.
Bu sırtındaki su şeyi mi çağırır?
Hı hı. Su fışkırtması.
Evet, bu şekilde bitirdik.
Boyayayım. Düştüm.
Görüşürüz.
Düştüm.